Sevgili arkadaşlar, yeni bir günden hepinize merhabalar. Bugün mezunlarımızla olan söyleşilerimize devam ediyoruz ve bugün itibariyle Salih Boşdurmaz ile bir araya geleceğiz. Salih bizim Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulumuzdan mezun olan bir öğrencimiz. Salih, hoş geldin, merhabalar.
Hoş bulduk. Nasılsınız öncelikle yayına başlamadan?
Nasıl? Biz iyiyiz, teşekkür ederiz. Siz?
Çok şükür bizler de iyiyiz. Böyle bir yayına bizi e, davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Okulumuz öğrencilerine e, birlikte olmaktan, onlara yaşantımızdan, tecrübelerimizden bahsetmekten dolayı da çok çok memnunuz.
Biz de öyle, biz de öyle. Sizin gibi e, örnek olabilecek insanlarla e, öğrencilerimizi, tercih yapacak öğrencilerimizi bir araya getirmek, onlara ilham kaynağı olmanız açısından çok çok e, önemli. E, biliyorsunuz yeni bir tercih dönemi başlıyor şu anda e, yakında ve e, artık işte arkadaşlarımız hangi okul, hangi bölüm, bunlarla ilgili akıllarındaki sorulara da cevap vermek adına üniversitemizin bir mezunu olarak ve güzel bir kariyer sahibi olarak sizi davet etmek istedik.
Değil mi? Çok teşekkür ediyorum. İnşallah biz de arkadaşlara yardımcı olabiliriz ve ilerideki hayatlarını planlamasında bir nebze olsun, bir faydamız bulunursa ne mutlu bizlere.
Evet. Evet, e, Salih, biraz konuşalım. E, hangi okuldan, hangi bölüm, yani hangi birimimizden, hangi bölümden mezun oldun? Nasıl başladı bu süreçler? Biraz bahsedelim.
Evet, e, iki bin sekiz yılında ben e, akşam eğitimi, yani akşam okulu eski tabirle ikinci öğretim olarak Hitit Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Muhasebe ve Vergi Uygulamaları bölümüne kayıt yaptırdık. Sonrasında iki bin on yılında mezun olduk okulumuzdan. Ben mezun olduğumda e, iki yıllık bir bölüm olarak muhasebe ve vergi uygulamalarından mezun oldum. Daha sonra bunu İşletme Fakültesi, Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesinden dört yıllık lisans tamamlamayla dört yıllık bölüme tamamladım. E, sonrasında da bizim K P S S grubu dediğimiz A grubuna ilgim, alakam yoğunlaştı. Sonrasında bu grupta A grubundan birazcık emek sarf ederek halihazırda sosyal güvenlik denetmeni olarak Sosyal Güvenlik Kurumu Çorum İl Müdürlüğü'nde memuriyet hayatıma devam etmekteyim.
Evet, e, çok güzel. E, senin adına gerçekten çok sevindik. Peki, e, mezun olduktan sonra işe giriş süreçlerin nasıl gelişti? Bu anlamda neler söyleyebiliriz? Mesela dikey geçiş imkanından bahsettim biraz önce. Biz meslek yüksekokullarının hani bu özelliği üzerinde de e, duruyoruz özellikle iki yıllıktan sonrasında dört yıllık lisans eğitimine geçiş olabilmesi. Senin de sürecin bu şekilde olmuş gibi görünüyor.
Aynen o şekilde oldu. Sonuç itibariyle biliyorsunuz iki yıllıklar bitirdikten sonra okulunu e, dört yıla tamamlama imkanı olarak dikey geçiş sınavı söz konusu ve insanların gözünde büyüttüğü kadar zor bir sınav değil. Bu e, K P S S grubuna hazırlanmaktan daha kolay bir süreç, e, zaman dilimi e, istiyor. Basit bir şekilde hazırlanmakla çok istediği, çok daha istediğiniz bir programı rahatlıkla yerleşebiliyorsunuz. Yani çok basit bir şekilde söylemek gerekirse otuz Türkçe, otuz matematikle toplamda altmışa altmış, yani yüzde elli bir oranla istediğiniz bölüme yerleşebileceğinizi e, düşüne, düşünmekteyim. Hali hazırda ben aynı zamanda Hitit Üniversitesi İktisat Fakültesi'nin de dikey geçişle başka bir öğrencisiyim. Şu anda hali hazırda eğitim.
Öyle mi? Çok güzel.
Tabii ki, tabii ki. Yani ben okul e, hayatımı bitirmemiş birisiyim. Aynı zamanda dört üniversite e, şu anda hali hazırda mevcut diploma olarak ve beşinci olarak da e, nasip olursa bir hukuk fakültesi olarak düşünmekteyim.
Ne güzel. Oo, <laughs> maşallah diyelim o zaman Salih Bey.
Yani birazcık da kişilerin e, e, kendi inisiyatifinde olarak
Ee, evet. Tabii kendi istemeleriyle, evet. Ee, kişi kendisi istedikten sonra aslında biz okulumuz olarak bütün imkanları e, sağlıyoruz, bütün kapıları açmaya çalışıyoruz aslında, değil mi?
aynen bu şekilde e, aynen öyle. Aynen öyle. Ve eğitim hayatımızda gerçekten e, sayın hocalarımdan ben şimdi kendilerini de anmak isterim. Menekşe Şahin, kendisi İş Sağlığı ve Güvenliği bölümümüze girmekteydi. E, Doğan hocamız ve e, Fatih hocamız vermiş olduğu eğitimler neticesinde gerçekten e, ilerleyen meslek hayatımız ve eğitim hayatımızda çok daha böyle zorlanmadan bazı olayları halledebildik.
Çok güzel. Evet, peki e, Hitit Üniversitesi'nde aldığın eğitim süreci, e, bu eğitimin sana katkıları nasıl oldu? Buradaki, yani üniversitedeki hayatın nasıldı? E, bize biraz bunlardan bahsedebilir misin?
Tabii ki e, biz ikinci öğretimdik. Aynı zamanda çalışmak mecburiyetinde e, olduğumuzdan dolayı sosyal hayatımız bizim biraz daha gece hayatı olarak başlıyordu. Çünkü okul onda bitiyordu.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani ondan sonra arkadaşlarla bir araya sohbet, e, muhabbet.
E, sonrasında e, eğitim hayatımıza gelince okulda almış olduğumuz eğitimler, gerçekten vermiş olduğu dersler neticesinde hayatta da ki hali, hali hazırda muhasebe ve vergi uygulamaları mezunu olduğum için hayatın her anın bir muhasebe. Yani e, netice itibariyle artıları eksileri karşılaştırıp belli bir noktaya kadar kişinin en e, homo economist iktisatta denilen kendisi için en faydalı e, kararı verebilmesi gerekmekte. Netice itibariyle muhasebe eğitiminde almış olduğumuz eğitim sonucunda belli kararları kendimiz alabildik. E, sonrasında finansal e, tablolar analizi dersimiz ve Fatih hocamızın vermiş olduğu derslerle hayatın her alanı netice itibariyle bir analitik değerlendirme süreci içerisinde. Bu süreçler itibariyle kararları en doğru şekilde ve en faydalı miktarda alabilmek için, yani optimum bir seviyede karar alabilmek için bunları kendimiz analitik ederek e, belli süreçleri izledik. Yine Cemal hocamız vardı. Kendisini çok e, saygıyla selamlıyorum. Cemal hocamızın vermiş olduğu vergi mevzuatı, hali hazırda bizim K P S S A grubu olarak nitelendirdiğimiz sınavlarda çok çok e, faydasını gördüm. Şöyle söyleyebilirim. Yani ilgili derslere bir e, sona hazırlık yapmadan çok daha faydalı, çok daha böyle basit şekilde geçtiğim konular olmuştur kendisi sayesinde. Çünkü o zaman bizi bayağı sıkı tutmuştu eğitimlerimizi. O eğitimler sayesinde sonradan bir hazırlık duyma ihtiyacı görmedim.
Evet, hocalarımıza buradan o zaman ayrıca tekrardan teşekkür ediyoruz, değil mi?
Ben de çok teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum kendilerini.
Evet. Ee, peki bugün tercih yapmayı düşünen bu sürece girdiler artık ve tercih yapacak, başarı gösteren Y K S sınavında öğrenciler ee, ve onlara tavsiyelerin neler olur? Yani bugün onlar için neler söyleyebilirsin? Ee, biraz bundan bahsedelim.
Genç arkadaşlarımız hiçbir zaman üzülmesinler. Yani aldığım puan kötü, şu kötü okula gideceğim diye bir şey yok. Kötü okul diye bir kavram yok arkadaşlar. Şimdi onları kesinlikle söyleyebilirim. Tamamen kişinin kendi böyle emeğiyle olan bir durumdur. Yani ben çok arkadaşımı biliyorum. Açık Öğretim Fakültesi mezunu olup kaymakam olan, yani bunu açıkça da söylüyorum, müfettiş olan. Nitekim ben de bir Açık Öğretim Fakültesi mezunu olarak bir sosyal güvenlik denetmeni e, görevi ifa etmekteyim. Ve A grubu bir kadrodur. Türkiye genelinde ilk binlere girmiş birisiyim. Netice itibariyle siz emek sarf ettikten sonra kesinlikle bu emeğinizin karşılığı alınacaktır. Ee, okulumuz muhasebe vergi uygulamaları mezunu olduğum için ben biraz da okulumuzu övmek istiyorum netice itibariyle.
<laughs>
Ee, E, Hitit Üniversitesi e, gayet nezih, ulaşımı kolay. Yani şehir olarak da geçilmesi çok kolay bir okul e, ve şehirdir. E, çok fazla insanlar burada sıkıntıya düşeceklerini zannetmiyorum. Eğitim hayatında da birçok imkana sahiptir. Netice itibariyle okulumuzun kütüphanesi, sosyal faaliyetleri e, ve e, konaklama barınma imkanları gayet fazladır bildiğim kadarıyla. Eğitim kalitesinde de dediğim gibi eğitim kalitesi birçok okuldan daha e, yüksek olduğunu düşünmekteyim ki bizzat kendim bunu yaşadım ve hayatta tecrübe etmiş bulunmaktayım. E, insanlar birazcık da emek sarf ettikleri zaman istedikleri çok çok güzel yerlere ulaşabileceklerine de inanmaktayım.
Evet, e, kesinlikle en başta insanın kendisinin bunu istemesi gerekiyor. Sonrasında dediğimiz gibi iyi bir eğitimle bu desteklendiği zaman zaten e, başarı kaçınılmaz oluyor, değil mi?
Mutlaka mutlaka. Yani netice itibariyle e, eğitim tabii ki, iyi bir okul tabii ki bunlar artıdır. Ama e, sonuç itibariyle kişinin kendisi birdir. Sondaki sıfırlar silindiği zaman, baştaki bir gittiği zaman sondaki sıfırların bir anlamı söz konusu değildir.
Evet, kesinlikle. Evet. Ee, peki neden Hitit Üniversitesi'ni tercih etsinler? Neden diğer okullar değil de neden biz e, ve sen neden Hitit Üniversitesi'ni tercih ettin? E, bu konuda neler söyleyebiliriz?
Şimdi e, açık yüreklilikle söylemek gerekir ki e, ben tercih döneminde şartlarım Hitit Üniversitesi'ni tercih etmeye gerekiyor. Çünkü ben aynı zamanda çalışmaktaydım ve başka bir e, şehirde, başka bir okula gitme imkanım söz konusu değildi. İlk açıldığı dönem itibariyle, yani iki bin sekiz, yani ilk mezunlarından bir tanesiyim Meslek Yüksekokulu'nun neredeyse. Bu dönem itibariyle e, bu şartlar gerekli. Ama sonrasında Hitit Üniversitesi'nin hem eğitim kalitesi hem imkan olanakları ve şehir içerisindeki konaklama olanakları çok çok yükseldi.
Evet.
Şu anda eğitim olarak Hitit Üniversitesi'nin birçok e, kamu kurum ve kuruluşlarında güzel yerlerde mezun olan arkadaşlarımız mevcut. E, sonrasında eğitim kalitesi olarak da Türkiye'de kendi adını duyuran bir e, üniversite olarak yer aldığını bilmekteyim. Halihazırda ben mezun olsam da üniversitemizin çeşitli faaliyet alanlarında halen görevli e, alıp e, takibini de yapmaktayım.
Evet. E, <laughs> Çok teşekkür ediyoruz Salih Bey katılımınız için, katkılarınız için.
Söz sizde Sayın Hocam.
Bugün sizi ağırlamaktan çok mutlu olduk. Kariyerinizdeki başarılarınız umarım katlanarak devam eder diye temenni ediyoruz.
Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum. Ben de bu yayını konuk ettiğiniz için, arayan arkadaşlar için en ufak bir e, miktarda faydalı bilgi verebildiysem ne mutlu bizlere. İnşallah hayatlarında mutlu mesut bir şekilde ve istedikleri alanda, istedikleri yönde e, ilerleyebilirler. Arkadaşlara da selam ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. İyi günler diliyorum.
İyi günler. Evet, bugün e, mezunlarımızdan Salih Boşdurmaz ile e, konuştuk ve onun hikayesini dinledik ve birlikte yeni başarı hikayeleri yazmak için sizleri Hitit Üniversitesi'ne bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.